Elazığ Bülten kanalından merhabalar. Ben Melek Duman, kameraman arkadaşım Ahmet Armağan'la birlikte deri el sanatları işletmeciliğine yeni bir bakış getiren ve Elazığ için bir ilk oluşturan Vedat Çeşme ile birlikteyiz. Merhabalar tekrardan.
Merhabalar, atölyeme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendimizce bir şeyler yapmak, Elazığ'a bir şeyler katmak için yola çıktık. Hobi şeklinde başlayan bu hobimiz artık atölye formatına geçti. Çok daha hızlı, çok daha aktif, çok daha çeşitli ürünlerle Elazığ'a ve bölgemize hizmet veriyoruz.
Peki Vedat Bey, böyle bir işe nereden ve nasıl başladınız? Sizi yönlendiren neydi?
Aslında beni yönlendiren geleneksel ok attığımız zaman herkesin zihgir denilen kirişi çekmek için elçekleri, zihgirleri varken biz sarı inşaat eldivenlerini kullanıyorduk. Bu da güzel olmuyordu. Görselde çok kötüydü ve etrafımızdaki insanlar bize gülerken bir akşam kızımın botunu bozarak kendime zihgir ve elçek yaptım. Oradan başladık. Yani işimizin hikayesi aslında burada başlıyor.
Daha önceden böyle bir yeteneğiniz olduğunu biliyor muydunuz yoksa?
Daha önce benim kara kalem yeteneğim var. Yani çok iyi bir kara kalem ressam falan değilim ama el manipülasyonum iyidir. Sonradan bunları becerebildiğimi, yapabildiğimi fark ettikçe kendimi geliştirmeye başladım. Araştırarak, sorarak, deneyerek gün be gün kendimi geliştirdim. Çünkü sanatta öğrenmenin sınırı yok. Uçsuz bucaksız bir olaydır bana göre. Sanat öğrenmenin de
Kara kalem çizimleri yapıyorum dediniz.
Hı hı.
Kendimce bir şeyler karalıyorum ve el sanatıma güveniyorum dediniz. Peki neden kara kalemle kendinizi geliştirmek yerine deri seçtiniz?
Güzel bir soru. Sanatın hepsi güzel ve hepsi çok değerli. Ancak benim sloganım sanatla zanaatı birleştirip günlük kullanılabilen objeler üretmekti. Bundaki kastım çanta, cüzdan, kemer vesaire gibi benimle birlikte yaşayacak, kampa gittiğim zaman yapmış olduğum bir mataram ki bunun diğer bir adı kırbadır. Kırba benimle birlikte o anı yaşayacak. Yani hatıralarımın içerisinde olacak. Sonuçta kara kalem çalışmış olsaydım kara kalemi yapıp duvara asacaktım. Oraya sadece evime gelen misafirlerim görecek. Aa çok güzel olmuş falan böyle tebrikler ya da övgüler olacak ama ben bunun yerine, övgülerin yerine benimle birlikte yaşayacak ürünler üretmek istedim. Kemer.
7/24 üzerimizde, cüzdanımız sürekli cebimizde. Bu tarz ürünleri tercih ettim ve sadece bunları dikmekle değil, de iki parça deriyi bir araya getirip dikmek değil, aynı zamanda bunlara rölyef, kabartma denilen resim işleme, bunları da beraberinde getirip sonuçta az önceki bahsettiğim sloganıma geri dönüyorum. Sanatla zanaatı birleştirdim.
Türkiye'nin birçok noktasında bu işi yapan zanaatkarlar var mıdır?
Türkiye'nin birçok noktasında var. Ancak söylediğim tabii ki teyide muhtaç olmakla beraber Ankara'dan yaklaşık Kars'a kadar bu işi benden başka yapan yok. Neden? Çünkü bu işin para getirisi yok. Bu gönülle, sevdayla alakalı bir şey. Sevmezsen, gönül vermezsen, sabretmezsen, üretmezsen, çalışmazsan, emek vermezsen hiçbir şey olmayacak. Ama bu kadar emeğin ve üretimin karşılığında da bir geliri yok. Dolayısıyla birçok insan bu işi yapmak istemeyecektir. Ama biz derinin dokusunu da kokusunu da seviyoruz. Buradaki kastım aslında Elazığ'dan dünyaya bir marka üretmek. Elazığ'a katma değer vermek. Yapmak istediğimiz şey bu. Ancak yaptığımız iş sabır isteyen, sanat isteyen, el manipülasyonu isteyen bir iş olduğu için ve para getirisi de düşük olduğu için çok yavaş ilerlemek zorunda kalıyor. Bugün şu küçücük atölyede başlayan çalışma hayatımız veya hobimiz, inanıyorum ki zaman içerisinde daha geniş, büyük atölyelere, belki fabrika moduna geçecektir.
İnşallah.
Deri insanlık tarihi kadar eski, eşyadan kıyafete, aksesuara kadar birçok yelpazeye sahip bir ham maddedir. Yıllarca kullanıldı ve bundan sonra da kullanacağını düşünüyorum. Aslında istenilse çok basit işleyişleri olmakla beraber sanat kısmında kendini geliştirmek, yetiştirmek isteyen birçok insana ışık tutacağına inanıyorum. Gençlerimiz maalesef çalışmak istemiyor, hazır para peşinde. O yüzden de çıraklar yetişmiyor. Artık belki de bir 10-20 yıl sonra her şey hazır ürüne dönecek. Yani üreten olmayacak. Biz bu döngüye karşı gelebilmek için çalışma çabası içerisindeyiz. Gençlerimiz buna gönül verirse, çalışmak isterse biz kendilerine her zaman yardımcı olmak taraftarıyız. Her zaman da kapımız açık, yardımcı oluruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sohbetinize.
Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok sağ olun.